Baba ben korkuyorum.
Evet, çek.
Arabanın yanına gidiyorum ben.
Beni izle, beni izle, beni çek, bana tut. Evet arkadaşlar. Torpilimiz elimizde. Markası neymiş? Venüs. Bir deneme yapacağız. İlk torpil denememiz.
Arkadaşlar gördünüz ne gümledi. Evet arkadaşlar, çok fena patladı.
<laughs> Evet, çok hızlı patladı. Sen geç arabanın içine.
Resmen havada patladı arkadaşlar. Bakın şöyle gösteriyorum. Ben arkadaşlar şöyle bakın. Arkadaşlar bakın, bir tane daha patlatıyoruz. İyi izleyin. Ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. No, arkadaşlar havada patladı.
Tamam.
Havada patlattık arkadaşlar.
<laughs> Like'çi olun be.